Merhaba, Didim Elit Emlak'tan Ender Keşt ben. Bugün size tam müstakil 3+1, 3 WC, 3 tuvalet ve bir ebeveyn banyo olmak şartıyla villamızın tanıtımını yapacağız. Bulunduğumuz parselde 4 adet tam müstakil villa bulunmaktadır. 2 adet satıldı. Arkamda görmüş olduğumuz tam kendi yerimiz B blok mevcuttur. İkinci parselimizde de 7 adet villamız bulunmaktadır. Biri tam müstakil, üçü de bitişik nizam. Ve ayrıca her villamızın kendine ait araç park yeri mevcuttur. Bir de ortak havuzumuz bulunmaktadır. Buyurun hep beraber villamıza gezelim. Burası antremiz. Alt katta bir tuvalet ve banyomuz mevcut. Burası da mutfak ve salon. Mutfağımız, anket sırası da mevcut. Petek sistemimiz gördüğünüz gibi mevcut. Camlarımız ultraviyole, zararlı güneş ışınlarından koruyor. Ve burada da salondan balkona çıkış. Ayrıca gizli ve otomatik panjurumuz mevcut. Buyurun şimdi de hep beraber üst katı gezip ve size üst katın sunumunu yapacağım. Bu katımızda 3 odamız, bir ortak banyo ve bir de ebeveyn banyomuz mevcut. Yine balkonu mevcut. Yani gizli panjurlu, sineklikli ve balkonumuzda gördüğünüz gibi çok güzel manzaramız mevcut. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip abone olmayı da unutmayalım lütfen. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.